Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'a yeni gelecek olan mutasyon inceleyeceğiz. Gör bakın şu anda abi yeni mutasyon eventi oluyor. Yeni oyuna lanetli mutasyon eklendi. Gör bakın böyle bir tane eventi var. Ve ortadaki Brainrot'lar aha da bak şu şekilde bak. Base'ini abi bir tane göstereyim. Bu şekilde kırmızı kırmızı oluyor ve Brainrot'ların gücünü abi 9 katına çıkarıyor. Bugün bu videoda bu eventi inceleyeceğiz. Ekstra olarak abi bir sürü bir sürü tuf token yapacağız. Ama video geçmeden önce aşağıdan iki dakikanızı ayırıp like butonuna abone olursanız gerçekten çok dersiniz, bir daha butona bassanız artık başlayabiliriz. Gör bakın abi bak şu anda lanetli event oluyor. Bakın buradan abi ortadan lanetli Brainrot'lar geliyor. Bak mesela şey geldi burada. Frigo Camelo geldi. Bende bu yoktu. Hemen abi hızlı bir şekilde şunu aldım. Bir dakika, ne yapacağız abi buradan? Frigo Camelo var. Bende ne eksik? Bak. Aa şey de eksik bende. Boneca Ambalabu da eksik abi. Yavaş yavaş bunun indekse toplayalım abi. Oyun yeni bir event eklendi. Bu event arkadaşlar Brainrot'ların gücünü 9 katına çıkarıyor. Ne diyor abi? Aa bak Santa Fuse'u gitti bu arada. Şu anda abi oyunda yılbaşıyla alakalı her şey bak. Marketteki her şey. Shop'taki her şey abi. Abi bu kalkmamış burada. Hala duruyor ama neyse. Marketteki her şey abi, oyundaki bütün her şey kalktı. Artık abi oyunda yılbaşı eventi yok. Hatta abi oyuna yeni bir tane spin eklendi. Bir dakika, ne var abi buradan? Spin'de bomba var. Hemen bulalım. Aa bak burada PvP makinesi gelmiş bak. PvP makinesi ama daha gelmemiş. Bir hafta sonra gör bakın PvP makinesi abi oyuna eklenecekmiş. Zaten abi bundan bahsetmiştim sizlere. PvP makinesi de bir sonraki hafta oyuna eklenecek. Hemen abi ortaya gelen petleri almam lazım. Bir dakika bunları alayım abi. İndekse ihtiyacım var. Bu petler lazım bana. Şu an bir dakika ama bir tane spin gelmiş. Bir dakika spinden ne geliyor abi? Aa bayağı iyi bu arada bak. Şeytan şeklinde spin yapmışlar abi. Lanetli event olduğu için. Bakın ne diyor abi buradan? 0.5 şans bir tane tokat geliyormuş. Ve abi yine Lucky Block geliyor. Klasik aynısı abi. Ben buradan spin ettim. Bakın ne geldi abi? Yine para geldi. Bir tane daha abi 50 Robux alayım. Hadi bak. Ben güzel bir şey gelir abi. Bir tane de 50 Robux alayım. 700 Robux'um var abi. Hadi bak bir tane alalım hadi. Güzel bir şey gelmiyor ama o spinim gelmedi. Oğlum beni dolandırdılar. Ne? Param gitti bakayım gitmiş. Evet param gitti abi. Evet Semih beni dolandırdı abi. Şu anda spin almama rağmen gelmedi. Ya Semih yaptığın ayıp ya. Neyse abi sıkıntı yok. Neyse bir tane spin önemli değil. Şu anda bakın bak Semih bir sürü bir sürü yeni event olan lanetli rakibi ondan bir sürü bir sürü spin diyor. Abi orada şey yapacağız bir dakika. Tuf Token yapacaktık biz. Ben onları unuttum. Bekle abi. Hemen 3 tane 2 tane galiba Tuf Token yapacağız. Hemen abi hızlı bir şekilde onları yapalım. Belki yeni gelen eventi çıkarır mıyız abi? Belki yeni gelen event Tuf Token eventini çıkarabiliriz ya. Bekle bak mesela onu koydum buraya. Kaç şu anda şansı? Rock Disco bir daha bir Tutun Şirin var. Hemen abi bunları koyalım. Bu da bildiğiniz bakın geçen event bitmemişti. Hala abi devam ediyor şu anda. Belki çıkarabiliriz ya. Belki abi onu deneyelim. Çıkarmayı deneyelim. Bir tane daha bak radyoaktif koyuyorum bak. Belki abi radyoaktif geri. Yani bunları abi toplamayı denedim de. Gerçekten abi çok zor ya. Bu nedir o? Endrader Pet'i var. Bunito Bunito. Onları abi neredeyse bulmak gerçekten çok zor. Onu yüzden bulamadık. Yani iki tane falan yapabildik. Daha fazla bulamadık. Gerçekten çok zordu çünkü. Hatta bayağı bir Robux vermemize rağmen bulamadık. Gerçekten inanılmaz nadir. Bunu normalde Semih şeydi abi. Şansını arttırın dedi ama yani arttırmamış. Neyse buradan bir yatık koydum. Hazır mıyız? Şu anda abi yeni eventte Tuf Tokan gelme ihtimali var abi. Spawn ettim. Aha. Ne oluyor abi? Hadi. Hadi. Hadi yeni event'e gelsin bak. Yeni yıl event oluyor şu an. Hadi. Hadi. Aa radyoaktif geldi. Çok iyi. Çok iyi abi. Radyoaktif Tuf Tokan geldi bu arada. Gayet iyi. Bekle bunu döndürün. Eren. Eren bunu döndürün. Bunu döndürün abi. Çabuk bunu döndürün. Bir dakika bunu döndürün çabuk. Bu petleri döndürmemiz lazım abi. Radyoaktif Tuf Tokan spawn ettik abi. Bir tane daha hemen hızlı bir şekilde bir tane daha yapacağız. Yani keşke yeni event'e çıkarsak ya. Yeni event'e çıkarsak harbiden bayağı bir havalı olur. Bakayım abi ne Aa Semih burada şey yapmış. Abi bir dakika efektten gel burada. Yengeç efektten gelmiş abi. Şu anda 3 milyon. Gayet iyi gayet iyi. Bir tane abi 8 milyonluk bir olur mu? Yani belki olabilir. Eğer abi şanslıysak olabilir. Hemen abi bizimkiler bunu zaten döndürmeye başlayacaktır.
Hemen abi bir dakika. Aa bak Eren de spawn etti bak. Bir tane daha abi Eren spawn etti. Bakayım ne geldi. Hadi. Abi yine altın geldi ya. Ya lanetli gelir mi acaba? Bak yeni eventi gelse çok güzel olur da büyük ihtimal gelmeyecek yine. Bak bir tane daha radyoaktif koyacaktım galiba. Bir tane daha radyoaktif bir diskomuz vardı. Belki bir tane daha bir radyoaktifli çıkarabiliriz. Abi bakın ne oluyor şu abi şu anda? Şu an abi hava açıldı. Bu arada bak bir şey diyeyim mi? Harbiden map'i çok iyi yapmışlar abi. Map gerçekten inanılmaz iyi olmuş. Ama bu güncelleme hiçbir bir gelmesi gerçekten beni üzdü ya. Hani bu güncelleme arkadaşlar oyuna hiçbir not gelmedi. Onu da söyleyeyim. Bir dakika ortada pet var bu arada. Onu kaçırmayın abi. Bir dakika bunu koymayacağız buraya. Bunu buraya koyduk. Bu güncellemede arkadaşlar oyuna yeni hiçbir brainrot eklemediler. Bir sonraki güncellemede bildiğiniz üzere PvP geleceği için şu an abi ona odaklanmış. Şu anda onu almaya çalışıyor. Bir dakika petler kaçacak burada. Eren dikkat et. O peti kaçırmayın abi sakın. Hemen bir tane daha Tutu'nun Shrimp'ini spawn edelim ve yeni efektlerini abi çıkarmaya çalışalım. Dediğim gibi bir sonraki güncelleme abi oyuna PvP geleceği için bu güncelleme çok bir şey eklemediler. Bu arada bakın şunu da söyleyeyim. Oyuna yeni lanetli brainrotların indeksi geldi. Bak şu an abi ben mesela 25 tane pet toplamışım. Hatta bir radyoaktif indeks oyundan kaldırıldı. Ama benim bildiğim hala base alınıyor abi. Hala base alabiliyorsunuz. Oyun abi yeni lanet indeksi eklendi. Bakın bu şekilde gözüküyor. Yani büyük ihtimal fotoğrafını bulursam koyarım şu an bak. Şu an abi büyük ihtimal ekrana koymuşumdur. Böyle kırmızı siyah gözüken bir tane base harbiden oyunun bence en havalı base'lerinden biri. Hemen abi hızlı bir şekilde o zaman Tuf Token abi spawn ettim. Hadi. Hadi bak lütfen. Lütfen abi bak gelmesi lazım bak. Bir tane abi lanetli efekti gelsin. Ama bir dakika arkadan geldi galiba. Abi arkadan gelmesin ya. Öyle spoiler oluyor. Ne geldi abi? Altın geldi yine. Neyse. Sıkıntı yok abi. Yeni event'i çıkaramadık abi. Şu indeksleri toplamaya gerek var mı? Yani bence abi hiç gerek yok ya. Şu an abi indeks toplamaya gerek yok. Bizimkiler abi petleri döndürsün. Bir sürü abi semi lucky box spawn diyor. Bunları hemen bir koyayım. Bir dakika ne oluyor abi burada? İki tane spin vermişler. Bunları açalım abi. Benim burada Robux'um 7 ama neyse abi yapacak bir şey yok. Yok bakın bak böyle lanetli bir notlar spawn diyor şu anda. Yeni efekt oyun eklendi. Bu güncelleme dediğim gibi biraz daha küçük oldu. Çünkü oyuna bir sonraki güncelleme bakın burada bir tane PvP makinesi var. Buradaki abi PvP makinesi eklenecek ve burada abi istediğiniz bir nota mesela bak buradan mesela bir notumu aldım abi. Dedim ki mesela ben abi tung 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 soru koymak isterim. Bir tane bir not teklif edeceğim adama. Dedim ki mesela tung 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 soru karşılık abi ben mesela adama garam isterim abi. Adam eğer kabul ederse onunla PvP yapacağım ve eğer abi kazanan oradaki iki bir da alacak yani. Kazanan abi oradaki bir da alacak. Kendi bir da onda duracak. Şu an buna bak. Senin normal düz bir event yapıyor. Bak abi bir şey mi bu arada? Harbiden map'i çok güzel yapmış. Bak map abi harbiden çok güzel olmuş. Buradan mesela etrafta ne var abi? Bunlar ne anlama geliyor? Yani anlamlarını bilmiyorum ama güzel güzele benziyor. Bakın yeni bu arada Cursed Index'i yani lanetli indeksi tamamlamaya çalışacağız da. Yani şu anda abi tahminimce çok zor yani. Neredeyse abi imkansız. O yüzden çok da tamamlayabileceğimi düşünmüyorum. Ne oluyor abi şu an? Aha ne diyor abi? Hala hangi ülkenin eventinin geleceğini bilmiyorum bu diyor bu arada. Ben en son şey diyordu bu arada. Arjantin, Polonya ha bak oylama yapacakmış abi. Bir tane oylama yapacakmış, öyle karar verecekmiş. Yani bence abi Arjantin, Polonya var. Bence Arjantin'in getirse Messi gelir mi acaba? Messi gelirse bence olabilir bu arada. Arjantin getirip Messi getirse olabilir ama yani Polonya eklese mesela ne gelecek ya Polonya'da? Ben Polonya'nın öyle bir kültürünü çok bilmediğim için bilmiyorum da bence abi Arjantin olabilir. Ne diyor abi? Aa ne diyor bu arada? Aa melek mutasyonu gelmeli mi diyor. Lanetten sonra melek mutasyonu bak harbiden olabilir bu arada. Melek mutasyonu da abi oyuna gelebilir çünkü lanetli bildiğiniz üzere yeni geldi. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Lanetli mutasyonu Brainrot'un gücünü abi 9 katına çıkarıyor. Aha bak burada hatta görebiliyorsunuz. Brainrot'un gücünü abi 9 katına çıkarıyor. Bildiğiniz üzere radyoaktif 8.5'tu. Bu 9 oldu. Büyük ihtimal abi bir sonraki event şey olacakmış. Neydi? Melek mutasyonu olacakmış. Melek mutasyonu büyük ihtimal tahminimce 10x ya da 9.5x vesaire olur. Bir sonraki güncellemede büyük ihtimal onu gelecek. Ama ben şey anlamadım ya. Bence bu PvP makinesi çok saçma olmuş ya. Şu an mesela hem fuse'u kaldırdın abi. Şu anda oyunda yeni bir tane fuse makinesi yok. Yeni bir fuse makinesi gelmesi lazım. Yani bence abi PvP makinesinin oyuna eklenmemesi lazım. Çünkü mesela bak ben abi gideceğim. Ender Brainrot'un mesela PvP'ye gireceğim.
Ve ben mesela oyunda mesela Dragon'umu kaptırsam PvP'de gerçekten çok üzülür ve oyunu bırakma devresine gelirim abi. Çünkü en değerli bir gidiyor abi. Oyundaki en değerli para kastığınız, en çok sevdiğiniz bir elinizden gittiği zaman abi çok kişi bence oyunu bırakacaktır. O yüzden yani bence çok da mantıklı değil. Ne diyor abi burada? Oo, diyor ki abi bir sürü Polonyalı oyuncu varmış bu arada galiba. Polonya event eklemesin ya. Polonya event'te gerek yok. Abi bir dakika, ne geldi burada? Aa, şey geldi burada. Cursed Lost. Ben bunu alırım bu arada. Ben bunu bekle. Bana bu indekse lazım abi. Sonra benden alırsın sonra bunu bekle. Harbiden çok havalı duruyor bu arada. Bence abi en havalı bence bu. Yani en havalı mutasyon ben bunu almak istiyorum abi. Efekt mefekt denk gelmesi de efekt mefekt denk gelse abi bir şey olmaz. Hemen hızlı bir şekilde bunları indeks alayım. Bari abi indeksi erkenden tamamlamamız ya. Şu eksik bir abi bulmaya çalışalım. Bak mesela ne var abi? Strawberry alevli. Bunları abi alalım yavaş yavaş. Şu an burada abi şimdi bak burada radyoaktif Tuftokan'ın bayağı bir gücü olmuş bu arada. Şu anda bak neydi bu Meksiko event'e gelmiş. Bence abi tahminimce 800 milyon falan görür. Bence abi öyle şekilde görür. Çünkü biliyorsunuz bakın bu Brainrot'un düz gücü 26 milyondu ve bu arada abi hala Tuf Tavuk'un stok bitmedi abi. Hala stok bitirememişler. Gerçekten bayağı bayağı bir stok koymuşlar ve bence yani çok saçma. Brainrot'un gücü de düşük ve alması da zor. O yüzden ben çok saçma. Ne diyor abi? PvP için çok heyecanlıyım diyor. Yani benim gibi ben PvP'yi çok beğenmeyeceğim. Hatta bence abi belki biraz değiştirebilirler. Çünkü abi ben böyle gelirse çok kişinin üzüleceğini düşünüyorum. Ne diyor abi? İşte diyor ki düello yapacağınız Brainrot'u seçebileceksiniz falan diyor da yani ben dediğim gibi. Mesela Dragon için abi Cookie 2 koyacaksınız ortaya. Cookie 2'nizi kaybedeceksiniz belki. Ne diyor? Aa, ne diyor abi? Oo bak diyor ki diğer private server abi istek yollayabilecekmişsiniz. Mesela başka bir private serverda başka bir adam var abi. Onunla gidip PvP atabilecekmişsiniz. Ya da abi isterseniz arkadaşınıza istek atıp onunla da PvP atabilecekmişsiniz. Kısacası bu şekilde bir dakika şey geldi burada. Bunu alırım ben. Traitor Trade'yi alırım. Bu arada arkadaşlar hazır atmam için şunu söyleyeyim. Arkadaşlar bildiğin hani normalde mesela oyunda düz PvP nasıl abi? Geliyorsun mesela bak sopayla buradan base'den buraya çalmaya çalışıyorsunuz ya abi. Sizi farklı bir dünyaya açacak abi. Sadece ikinizin base olacak. Böyle abi sadece büyük ihtimal iki base olur. O iki base'de abi Brainrot'u aynı şekilde yani normalde mesela PvP nasıl atıyorsunuz abi? Mesela vurdunuz abi ardından mesela Brainrot'u almaya çalışıyorsunuz ya. Aynı şekilde olacakmış. Semih galiba öyle demişti. Aynı şekilde yapacakmış. Bu şekilde abi elde etmeye çalışacaksınız. Şu an görmüyor bak. Semih bir tane daha Semih Sep yaptı abi. Bir sürü bir sürü event yapacak. Yani umarım abi Tuf Tavukhanlara bir iki efekt denk gelir ya. Bir iki efekt denk gelmesi lazım çünkü. Şu an görmüyor bak. Semih şu anda abi 12 şans yaptı. Ve bak ben bir şey diyeceğim. Bu oyunda abi kaç tane video çektim bak. Kaç tane event'e katıldım. Haftada 2 event desen abi. Hatta bazı haftalar 3 oldu. 2 event desen yani yaklaşık abi 4-5 aydır bütün eventleri kaçırmadan giriyoruz abi. 5 ay desen her haftada her ay 8 event'e giriyoruz galiba. 8 çarpı 5'ten abi tamı tamına 40 event'e girdik. Ve Semih'in abi şans bastığı eventlerde hiçbirinde 10 milyon üstü bir tane brainrot bile çıkmadı abi. 10 milyon üstü bir tane bile brainrot çıkarmadık. Bence abi bu şans yalan ya. Yani bu brainrot abi kime çıkıyor ya? Ben 50 tane 40 tane event'e katıldım ve bana bir tane bile çıkmadı. Şu an bak burada bir sürü şey geliyor bu arada. Los Torredos geliyor. Yani bunlar gelse ne olacak ki abi? İyi brainrotlar değil bunlar ya. Bir kere abi Garam, bir kere Dragon mesela gelmedi. Gerçekten yani event de şu an çok sıkıcı. Ne diyor abi? İki tane yeni eşya gelmiş. Bir tanesi abi Tokat. Diğerini bilmiyorum bu arada. Diğeri belki OP bir şey olabilir. Ben az önce Robux aldım çıkarmak için de Semih sağ olsun abi spinimi vermedi. Gerçekten bayağı bir saçma. Oho burada bu ne? Oti bu arada bak Secret'taki bloktan ne?
Esok Sekolah mı çıkarmış? Bu ne abi? Ati bak oyunu yeni başlamıştı abi. Secret Lucky Block'tan Esok Sekolah çıkarmış. Ati bunu indekslik alayım mı Ati? Ati lütfen bunu indekslik alayım mı abi? Yeni bir çıkarmış. Bak 270 milyon parası var. Ati lütfen. Ati bana bir tane indekslik bak. Vallahi geri vereceğim. Vallahi. Vallahi bak. Vallahi kandırmayacağım seni bak. Abi çok iyi bu arada. Yeni Esok Sekolah nasıl çıkardın oğlum? Secret Lucky Block nereden geldi ki? Az önce mi spawn etti? Anlamadım. Ati parayla falan mı aldı acaba? Ben spawn ettiğinde bu arada hatırlamıyorum bak. Esok Sekolah çıkarmış abi. Ati gel benden geri al Ati. Ati Brainrot'unu gel benden geri al. Nerede abi? Üst kata geldi galiba. Vay be. Yani şu anda büyük ihtimal çok az kişi var. Çünkü abi daha event yeni geldi ve ilk event ve ona rağmen abi buradaki Esok Sekolah çıkarmış. Harbiden helal olsun Ati'ye. Bir de bak mesela oyunu yeni başladı bak. Daha abi ilk base'i var. Daha rebirth bile atmadı. Harbiden bayağı iyi çıkarmış. Bak bak Berkay'a bak. Ati'nin Brainrot'unu çalmaya çalışıyor. Oğlum sen hayırdır? Oğlum sen hayırdır? Vur abi şuna vur. Ati al Brainrot'unu. Gel abi. Base'imi kapasam mı hatta? Neyse Ati alır abi. Hemen benden Esok Sekol'u al geri. Aha bak burada. Aha bak Semih şey yazdı bu arada. Dedi ki Rusya eventi gelir mi dedi. Ve Rusya yasaklı olduğu için yani Roblox'ta yani Roblox bildiğiniz üzere Rusya'da yasaklı olduğu için tıpkı bizim ülkemizdeki gibi abi. Yasaklı olduğu için onu ekleyemem dedi. Yani ekleyemem demedi de öyle dedi. O yüzden büyük ihtimal yani Türkiye event'e gelemeyecek. Çünkü Roblox yasaklı olduğu için büyük ihtimal Türkiye eventinde Semih'in eklemesi çok zor gibi. Çünkü yasaklı olduğu için büyük ihtimal eklemeyecek. Ama burada bak Ati burada şeyden çıkarmış. Spin'den bak buradaki şans var ya bak. Abi şansa bak burada. Buradan 0.5 şanstan Secret Lucky Block çıkarmış. Sonra abi onu açmış. Oradan Esok Sekolah çıkarmış. Hani ne kadar şans abi. Hem Lucky Block açtı abi. Oradan bir de %100 şansla Esok Sekolah çıkarmış abi. Harbiden helal olsun. Abi burada bak sen burada ne spawn diyor abi? Son kez galiba Festive Lucky Block spawn etmiş abi. Son, bak şey spawn etti burada. Cursed spawn etti abi. Son kez abi Cursed Festive Lucky Block spawn etti. Bildiğiniz üzere abi Festive Lucky Block oyundan kalkmıştı. Son kez abi bunu spawn etti. Belki açarız bunu ya. Bak ama belki güzel bir şey gelir. Hemen bak bakın bu Festive Lucky Block'u aldım. Bunu abi birazdan açarız. Yani bu event bu arada yani bomboş oluyor abi. Bomboş bir güncelleme getirdi gerçekten. Sadece abi yeni bir event ekledi. Yani o kadar abi bir hafta süreniz var. Yani bir tane Brainrot bile ekleyemiyor musunuz abi? Bana gerçekten çok saçma oluyor. Hadi bak buradan bir tane benden de Brainrot çıkarır mıyım abi? Tabii ki de çıkmaz. Bana abi gele gele Christmas Mammoth gelir. Buradan mesela Renato Srito falan çıkarsaydım bu arada bir şey değil mi? Çok değerli olurdu. Çünkü abi hani dünyada 10 tane falan. Çünkü bak şu ana kadar abi sadece bir tane Festive Lucky Block spawn etti ve ondan abi Renato Srito ya da bu değerli Brainrot'ları çıkardıysanız abi gerçekten şu anda dünyada ilk o bir. Hatta bir size şöyle diyeyim, bu Cursed Base yapmaya çalışan insanlar olacaktır abi. Büyük ihtimal şu anda insanlar Brainrot'ları şimdiden toplamaya başlamıştır abi. O insanlar sizden abi çok değerli o Brainrot'ları alabilirler gerçekten. Dragon bile verecek olur abi. Gerçekten Dragon bile verirler çünkü gerçekten oyunda abi sadece bir tane olacak o Brainrot'tan. Evet bakın bak burada Semih şu an bak bir sürü eski event yapıyor burada. Aa bir şey değil mi? Tuftokan'a iyi efekt denk gelmiş ha. Belki bunları görür mü abi? Bakayım radyoaktif olan ne alemde abi? Bakayım efekt denk gelmiş mi? Abi buna efekt denk gelmemiş. Bak Mateo eventi var abi. Spider var. Bu neydi? Işık eventi var. Nyan Cat var abi. Hiçbiri denk gelmemiş. Bakın abi bak neydi bu? Buradaki Tuftokan'a bayağı bir... Oo bir ton denk geldi bu arada ama şu an gücü kaç abi bunun? 500 milyon falan galiba. Abi 500 lira 600 milyon. Diğerinin de abi gücü ona yakın bir şeydir. Çünkü o radyoaktif abi. 500 600 milyon. Aa geldi mi? Aa geldi bu arada. Bak ne kadar abi şu anda gücü. Bakayım ama okunmuyor ki abi. Şapkanın hiçbir şey okunmuyor. Bu şapkaları abi kaldırmaları lazım. Bak vallahi kaldırmaları lazım ya.
690 milyon falan galiba abi. Öyle bir şey. Hemen bak bir tane spin de ver. Herkes açsın bak. Herkes abi açsın. Şu anda 8 kişi var. 8 tane spin açsak bence iyi bir şey gelme ihtimali var. Abi ne oluyor abi? Bir sürü Cursed Brainrot spawn ediyor. Ben bu mitikleri alırım bu arada. Mitikler abi çünkü çok sık gelmiyor. Bunlar lazım olabilir. Ve bunlar abi indekse almakta yarar var. Bak mesela Lelele falan giriyor bak. Bunları bulmak zor oluyor bu arada. Hatta bak efekt de denk geldi. Ben abi yavaş yavaş şunları toplayayım. Şu anda Semih zaten şey yaptı. Bu ortadan gelen bütün milyonlar abi şu anda lanetli geliyor. Bunları toplamamız gerekiyor. Bu arada bak bazıları şey diyor bak şu an abi diyor ki 15x şans yap vesaire diyor da Semih abi 15x şansı sadece yılbaşı için getirmişti. Yani bir daha yapmayacağını söyledi az önce. Yani o event abi bir daha göremeyeceğiz. Bekle ortada ne var abi? Bomba mini kuzini bende yoktu. Bekle bu da yoktu abi. Bombardiro timsah da yoktu. Güzel. Mitikleri almaya odaklanacağım ya. Bakayım abi başka mitik var mı? Mitik ya da Brainrot God. Şu anda yok herhalde. Bakayım abi full common common. Bunlar abi var zaten ya. Bunlara gerek yok. Aa ne geldi abi? Gangster Footer. Bu da bende vardı sanki. Şu an abi yok bir sürü bir sürü Lucky Box spawn diyor. Abi bir tane mi Secret mi bu? Yok mitikmiş abi. Secret Lucky Box sandım. Şu an yok abi bak bir sürü bir sürü lanetli Lucky Box yağmuru yapıyor. Bunlardan ne gibi yeni indeksleri toplamaya çalışacağız da hani ya belki abi yarın yapacağım yayında. Yani sizin videoyu izlediğiniz gün abi büyük ihtimal o gün abi akşam saat 6'da yayında olacağız. Orada bir Find the Brainrot yayını yapacağız. Belki de bu lanetli indeksi biraz tamamlamaya çalışacağız. Yani tamamlamamız imkansız. Hani 70'e falan anca geliriz ama en azından abi elimizden gelenleri deneriz. Yani buradaki abi lanetli Lucky Block'ları toplamaya çalışacağız. Bu arada bu kaçıncı şey bu arada? Yani eventin başından beri abi Los Doritos yağıyor. Yani ama ne işe yarar ya? Mesela benden abi 4 tane Los Doritos al. Bana bir tane La Grande ver bari ya. Hani iyi bir Brainrot gelsin bari. Evet görmüyor bak şu anda senin bir şey değil mi? Harbiden bayağı bir event spamlıyor bu arada. Keşke Dragon Gingerini mi deneseydik abi? Şu an var ya Dragon Gingerini çıkarsak bayağı bir efekt girdi bu arada. Semih gerçekten bir sürü bir sürü event yapıyor. Bizim bu Tuf Tokanlar iyi efekt alacak da. Yani normalde abi Dragon Gingerini yapmayı deneyecektim abi. Bayağı bir denedik. Toplamda kaç kere denedik abi? 10 kere falan denedik. 10 tane abi yani topladığımızda 40 tane Secret koyduk ve bir tane denk geldi. O yüzden abi bence bir daha denemek mantıksız. Ne geldi burada? Aa şey giriyor burada ortadan. Ne geldi abi? Hadi. Ne geldi? Aa, Tutini Şirinpini geldi ya. En nadir bir abi çıkarsaydık onunla bir tane daha Tuf Token'ı yapardık. Bu arada arkadaşlar hazırlık yapmak için şunu söyleyeyim. Buradaki Tuf Token için gerekli olan bir var bak. Bonito Spinto. Bunun galiba bir Semih şansını arttırmış. Eğer abi yapabilirsiniz yani 100 bin stok kalmış. Bunu da yapmaya çalışın ama çok da yani önemli olacağını sanmıyorum. Çünkü eventler bitecek abi birazdan. O yüzden biraz saçma olur. Abi ne yaptı? Aa şey yaptı burada. Bunu almam lazım. Bekle abi. İndekslik pet yoldu. Bekle ben bunu alacağım abi. Cursed Nyan Cat yoldu. Bak bunlar abi indekslik. Bunları hemen aldım abi. Herkes sonra base almaya çalıştığı için Semih abi yardım ediyor. Adamsın Semih. Semih bak ilk kez bir tane iyi bir şey yaptı ya. İlk kez abi iyi bir şey yaptı. Neyse şu Nyan Cat'leri aldım bari. Adamsın Semih adamsın. Bekle ne spawn etti başka? Bakayım abi bir şey spawn etti mi ne geldi? Aha mesela Espresso Senior spawn etti abi. Bak bunları normalde admin spawn edebiliyor sadece. Bildiğiniz üzere ortam mesela denk gelme ihtimali yok. Sadece abi Semih spawn edebiliyor ve şu anda abi indeks almamız için harbiden spawn ediyor. Abi o Faruk gelen pete bak burada. Faruk bunu indeks alabilir miyim abi? Şeyi çıkarmış bak. Mythic Lucky Block'tan gelen %1'lik peti mi çıkarmış? Abi şansa bak bizimkilerde. Yo %10'lukmuş. Olsun abi gayet iyi gayet iyi, gayet iyi. Bekle abi ben onu Faruk'tan alayım. Abi bak Mateo spawn etti bu arada. Cursed Mateo geldi. Hemen onu da alalım abi. Ekstra indeks olur bize. Ama burada bu Tuf Tokan'a ne olmuş burada? 26 efekte denk gelmiş abi. Çok güzel. Şu an bir şey mi? Harbiden keşke daha fazla mı yapsaydık abi? Bir dakika bizim bir tane Tuf Tokan vardı abi. O kayboldu mu? Çünkü şu an orada iki tane var abi. Normalde 3 tane olması gerekmiyor muydu? Evet abi bir tanesi kaçmış çünkü galiba. Evet. Bir tane Tuf Tokan abi direkt efekt gelmeden kaçırmışız galiba. Şu an bak şey spawn bu arada. Urbino Flamengo spawn. Ben bunu da alayım indekse. Aa bak burada. Aa bak bir sürü şey spawn diyor. Bak neydi bu? Kaplumbağa Kisternesi. Bu nasıl bir çeviri bilmiyorum ama abi. Kaplumbağa Kisternesi de spawn etti. Peki Faruk'tan indekslik pet alacak. Şu an ben indekslik kaçtayım abi bakayım. Yani 40'tayız daha.
Abi ben yani radyoaktif base'i bile yapamadım. Radyoaktif base bildiğiniz üzere gitti. Ama oyunda şöyle bir tane bug vardı en son. Eğer abi sen onu düzeltmediyse yeniden radyoaktif base yapmaya çalışacağım. Oyuna yeni bir kadar eklendiği zaman radyoaktif base yapmak daha kolay olacağından dolayı abi. Radyoaktif base'i sonradan yani bildiğiniz üzere bug'la yapmıştık ya abi. Örneğin mesela lava base yapmıştık abi. Şeker base yapmıştık. Yin yang falan yapmıştık abi. Bug'la bildiğiniz üzere base'ler yapılabiliyordu abi. Yine onu deneyeceğiz. Abi burada bir şey mi? Abi bu eventler ne burada? Baksana. Tuftokan'a bir örümcek efektle denk gelmiş abi şu anda. Yani tamı tamına bak kaç tane efekt var abi? 1, 2, 3, 4, 5, 7 tane abi efekt denk gelmiş. Keşke Dragon deneseydik bu arada. Var ya Dragon deneseydik abi şu anda 7 efektli bir Dragon gerçekten bayağı bir değerli olurdu. Bir de üstüne abi ekstra biz event yapardık. Bildiğiniz üzere ekstra biz event yapmıştık Dragon'da. Ekstra bir sürü bir sürü event yapar çok iyi yapardık da maalesef abi yapamadık. Ama burada bak bir dakika radyoaktif olan 1 milyarı görmüş mü abi? Galiba görmüş bu arada. Bir dakika ne kadar abi bu? Bakayım şu an parası yazıyor mu? 1 milyar bence vardır ya. Baksana bak bir sürü efekt denk gelmiş abi. Bak kaç tane efekt var? 3, 6, 6 tane efekt üstüne radyoaktif. Bir dakika abi ne diyor? Dur Faruk'tan şey alacaktık abi. Şu karotini birini vardı. Aa bak Faruk bu arada bir sürü topladı. Bekle bak ben bunları alırım burada. Şu Cursed Brainrot'ları sakın silme bak. Bunlar bana indekse lazım. Bunları abi yavaş yavaş toplayalım çünkü belki base yaparız abi. Hiç belli olmaz. Belki base'i kendimiz yaparız. Tabii de çok zor ama deneriz. Ama burada bak Semih şeydi bu arada. Galiba Skibidi Toilet eventini tekrardan yapacakmış. Çünkü demişti ki abi toplamda 3 defa yapacağım galiba abi. İkinci kez yapma ya. Keşke abi Dragon Gingen'i yapsaydık bak. Şu anda abi Dragon Gingen'i çıkarsaydık var ya. O kadar fazla efekt olacaktı ki abi. Gerçekten oyundaki en fazla efektli Dragon Gingen'i bile olabilirdi. Çünkü harbiden bayağı bir efekt vardı. Bak bak Semih'in dediğine bak. Bir dakika, Brainrot oğlum bu ne? Dur Brainrot alınmıyor. Ya Semih bu nasıl iş abi? İndekslik Brainrot alacaktım abi. Şu an Brainrot alınmıyor bu arada. Base'inde yer de var abi. Brainrot alamıyorum şu anda. Gerçekten çok saçma ya. Bu nasıl bir event ya? Diyor ki abi bir de bize kızıyor abi. Lose event yazmayın. Ben sadece W event görmek istiyorum diyor. Kardeşim güzel bir şey spawn et o zaman da W event olsun abi. Az önce indekslik peti bile alamadım yani. Bozuk oyun. Vallahi bozuk bu oyun ya. Ama burada bak şey yaptı bu arada. Skibidi Toilet event yaptı da. Ya Skibidi Toilet eventini keşke fuse yapsaydık ya. Keşke abi Dragon Gingen'i deneseydik de büyük ihtimal gelmezdi yine. Ben yine geleceğini abi düşünmüyorum. O yüzden hani denemediğime pişman mıyım? Azıcık pişmanım. Çok değil. Birazcık. Çok azıcık pişmanım. Ama bak ne diyor? Aa burada şey diyor. Sizce şanslı serverlara OG spawn etmeli miyim? Bak bize denk gelir mi acaba? Yani şu an abi bir dakika oyunu kaç kişi oynuyor acaba? Çok merak ediyorum. Oyun abi şu an kaç kişi oynuyor? Bizim server'a gelme ihtimali kaç abi? Hesaplayacağım. Şu an abi oyunu 13 milyon kişi spawn oynuyor. 13 milyon bölü 50 mi yapmamız lazım galiba? Ne diyor? 50 tane Skibidi Tuvalet, 25 tane miyav, 5 tane strawberry falan. Bak lütfen bana gelsin bak. Lütfen bana ya da bir tane takipçime gelsin bak lütfen. Hadi abi. Hadi bize gelsin. Lütfen. Bir dakika chat'i açalım abi. Belki OG gelir. Açtım abi hadi. Hadi abi bir tane OG gelsin hadi. Geldi mi? Nerede OG? Nerede? Nerede Faruk? Nerede OG? Burada mı? Nerede? Nerede? Nerede OG? OG nerede oğlum? Geldi diyor ya. Nerede abi OG? Bize gelmez ki. Gelmez spawn etti mi? Ya bence abi gelmez ya. Kaç tane vardı abi? Geç mi kaldı? Geç gelecek. Siyahın içinde mi? Bakayım abi. Chat'te yazıyor mu? Yazmıyor. Nerede abi? Evet nerede? Bak 80 tane spawn. Bir dakika hesaplayacağım bak. Bak şu anda abi. Hesap makinesi açtım bak hesaplayacağım abi. 80 tane spawn edeceğim dedi. 13 milyon bölü 80. Tamam bak 13 milyon bölü 80 dedim abi. Gelme ihtimali abi 162 binde 1. 162 bin. Hani 162 bin insandan abi birine denk gelmesi lazım. Abi spawn etmiş bu arada, bize denk gelmemiş yine ya. Ya bir kere bak şu oyunda dediğim gibi 50 tane event'e katıldım. Bir kere iyi bir şey gelsin ya. Bir kere bir kere lütfen bir kere ya.
Evet bak şu anda abi Skibidi Toilet efekti bu arada galiba sadece ortadaki yere denk geliyor. Bak şu anda abi bizim döndüğümüz iki pette bak Skibidi Toilet efekti denk gelmedi. Galiba sadece ortadaki yere denk geliyor. Yani Semi yaptı ama gör bakın Skibidi Toilet efekti yok. Tahminimce sadece ortadaki brainrotlara geliyor. Bak mesela bak buna direkt gelmiş abi. Daha geldiği gibi abi geldi. Büyük ihtimal sadece ortadaki brainrotlara geliyor Skibidi Toilet efekti. Strawberry mesela abi spin vermiş orada. Strawberry mesela bak öyle değildi abi. Strawberry'de hepsine denk gelebiliyordu. Hemen iki tane spin vermiş abi. Açtım bunları, ne geldi? Yine hiçbir şey gelmedi abi. Sadece para geldi. Ama burada bak Cursed Burban'ın geldi ve bak bak direkt geliyor burada. Bir şey diyeyim mi? Brainrot'ların bazılarına direkt geliyor abi. Çıktığı gibi geliyor. Galiba sadece başta gelebiliyor. Ha. Sadece buradaki yere mi gelebiliyor? Bakayım ortada denk gelmiyor benim bildiğim. Sadece abi başta denk geliyor. Bakayım bekliyorum şu an ama event bitti. Evet. Şu anda event bittiği için gelemeyecek zaten. Evet bakın abi bak şu anda videoyu bölüyorum. Çünkü abi bir takipçim yeni mutasyonlu Dragon Cannelloni çıkarmış abi. Gör bakın ki oyuna daha yeni eklendi. Taze taze. Gör bakın hatta bir dakika arkadaşımızın adını abi Foxter Pro. Yani gerçek ismini bilmiyorum ama gör bakın bakın taze taze Dragon Cannelloni çıkarmış abi. Cursed Dragon Cannelloni çıkarmış. Şimdi abi o takipçiden hemen bunu bir indeks alacağız. Hemen arkadaşımızı ekleyelim. Hızlı bir şekilde bak şu bir dakika base'inde yer yok bu arada. Şu bir newton'u silmem lazım. Takipçimizi bir ekleyelim abi. Harbiden çok iyi bu arada. Nasıl bir şans bu ya? Vallahi helal olsun bak. Hani ben abi hiç inanmıyordum. Takipçim bana ilk yazdığında abi dedim ki hani herhalde Dragon Cannelloni'si yoktur. Abi ama bu ne? 2.2 milyarlık abi. Gerçekten inanılmaz havalı duruyor. Hemen abi takipçimden şunu alalım ve onu abi geri verelim. Gerçekten inanılmaz havalı. Takipçim gel hemen abi benden geri al. Onu da abi çok düşünüyorum. Gerçekten çok iyi bu arada. Hani şu anda abi indeksi tamamlayasım geldi bak. Bu Brainrot abi aldım ya. İndeks abi gerçekten şu anda tamamlayasım geldi. Gerçekten efsane Brainrot takipçimler abi buradan çok teşekkür ediyorum. O zaman abi videoya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Evet abi bir dakika. Galiba 8 efekt oldu. Bir dakika abi kaç efekt var şu anda? 1, 2, 3, 4. Ya sayamıyorum ki gidiyor. Evet galiba. Yo 7 efekt. Dur Desus kaçırmadan. 7 efekt mi? Altın olan kaçmış bu arada. Ha bak buradaki abi kaçmış. Kaç efekt olmuş peki? Şu an bak üzerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 efekt var. Kaç para veriyor? Bir dakika bakmak istiyorum abi. 7 efekt bir tane mesela bir Brainrot abi. Kaç para veriyor? Okunmuyor ki parası ya. 700 kaç be abi? 721 milyon. Aynen abi. Saniyede abi 721 milyon para veriyor. Diğeri abi bir şey mi? Bu 721 milyon veriyorsa diğeri de 9 milyon falan büyük ihtimal ya. 1 milyarın abi ucunda dönmüş. Bak bak yine abi yine spawn etti ya. Yine abi Lavakka mı geldi? Umarım spawn etmemiştir abi bunu. Yine abi Lavakka spawn etti. Bak vallahi hem güncelleme abi küçük getiriyor. Yeni Brainrot yok. Sadece event var. Lavakka spawn ediyor bir de üstüne ya. Vallahi bak ben bu adamı hiç sevmemeye başladım abi. Bu Semih'in abi oyunu artık düzeltmesi lazım. Umarım ben PP makinesi belki güzel olabilir. Belki. Baba Farun'lara bak. Lavakka'nın büyük 2025. Artık sene bak 2020 pardon 2025 diyorum abi. 2026 oldu ve hala Lavakka spawn ediyor ya. Hala. Şu an bak yeniden Lucky Block yağmuru yapıyor. Zaten abi bir sürü Lucky Block spawn ediyor. Yani bu Lucky Block'lardan da güzel bir şey gelmiyor ki bize. Hep aynı brainrotlar geliyor genelde abi. Neyse bizimkiler açarız tam bunu. Bizimkiler abi şu Lucky Block'ları açsın bak. Mesela Berkay açmış abi ne gelmiş? Yine iyi brainrotlar çıkarmış abi. En azından indeksik çıkarmış. Evet ama abi bu arada Tuf Tokan bitmiş bu arada abi. Yani nasıl yaptılarsa bilmiyorum ama şu anda bakın Tuf Tokan stoğu büyük ihtimal bitti. Yani son kez abi Tuf Tokan'ı da yapmış olduk. Geriye bakın gör bakın 7000 stok kalmış. Artık Tuf Tokan brainrot'unu da abi artık alamayacaksınız herhalde. Hemen bak şöyle galiba bir dakika. Semih galiba bir iki tane spin verdi. Bari şunları açalım. Hadi bak geliyor mu birden? Hadi bir şey gelsin, tabii ki de gelmiyor abi. Yani bak mesela şu an serverda abi 8 kişi bak 8 kişiyiz tamam mı?
Semi toplamda galiba 5 tane spin verdi ve 40 tane spinden abi sadece Ati bayağı bir şanslı olarak abi bakın buradaki Esok Sakalo'yu çıkardı. Onun dışında abi herkese para geldi. Gerçekten bunların da ihtimalleri çok düşük ya. Bunların da abi ihtimallerini arttırması lazım. Bir de abi her event oyun öyle bir kasıyor ki abi. Gerçekten oyun kasıyor. Videoda bazı yerlerde kasmış bile olabilir. Çünkü Semi hala abi oyuna adam akıllı bir optimizasyon getirmedi. O yüzden abi eventlerde hala oyun kasıyor. Yani Brainrot eklemiyor. Oyunu düzeltmiyor. Güzel bir şey de eklemiyor abi. Gerçekten ben bu oyunu niye oynuyoruz ya? Vallahi bu oyunu niye oynuyoruz? Gördüğünüz bakın abi bak şu anda eventin sonuna gelmişiz. Semi diyor ki abi işte bir sonraki hafta PvP gerçekten çok eğlenceli olacak falan filan diyor. Yani ben onu da beğeneceğimi çok düşünmüyorum bu arada. Şu anda bir gideyim bari indeks toplayayım yani. Şu an indekste kaçtayım bakayım. Yani 56'ya kadar gelmişim. Bari gideyim şu indeks petleri falan filan toplayayım abi. En azından birazcık indeksimiz gelişsin. Şu anda bakın abi hemen şu neydi? Tuf Taco, Tuf Tuğkan mıydı? Evet abi bak bu Brainrot'ta abi salma vakti artık geldi. Hemen abi şu Brainrot'ta salın bak kaç efekti olmuş? 7 efekt. Yani gücü abi bence 900 milyona falan kaldı. 1 milyara yakın bir şey oldu. Yani güzel Brainrot oldu ama dediğim gibi çok güzel bir event olmadı. Benim event'e 10 üzerinden puanım abi. 2-3 puan ne diyor abi? Aa, Taco Tuesday görüşürüz diyor. Yani umarım abi Taco Tuesday'de bir şey oyuna eklesin bari. Çünkü Taco Tuesday'de bildiğiniz üzere bir iki güncelleme getiriyor. Belki abi onda bir şey ekler. Gördüğünüz bakın abi bak şu anda Tuf Doğukan radyoaktif abi kaç para veriyor? Bir dakika kaç efekt var üzerinde? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 efekt var galiba. Kaç para veriyor abi saniyede? 925 milyon galiba. Bir dakika abi okunmuyor ki ya. Ya şunları artık düzeltin bak. Vallahi düzeltmeleri lazım abi. Bak da geldi mi? Abi yine yazmıyor. Bir dakika 925 mi? Galiba 925. Sen öyle dedi çünkü abi. Bakayım şu an yine okunmuyor. Bakayım abi evet 923 milyonmuş bak. Saniyede abi 923 milyon veriyormuş. Diğeri de galiba kaçtı? 781 miydi? 700, 700 kaç abi bu? 721 milyon veriyormuş. Gel bakın iki tane Tuf Doğukan yaptık abi. Hatta bir tane daha yaptık ama onu da kaçırmıştık galiba. Gel bakın bu event abi 3 tane böyle Tuf Doğukan yaptık. İndeksleri kaça geldik? 50-60'a kadar geldik. Yani 60 yapmayı deneyeceğim bak. Burada 1-2 milyon daha var. Şunları da alacağım. Belki abi indekslere 60'a geliriz. Yani bu base yapmak bu arada harbiden bayağı güzel olacak. Ama bayağı bir spawn etti ya. Bence abi belki radyoaktiften daha hızlı bir şekilde bu base yapabiliriz. Çünkü bildiğiniz abi radyoaktif base yapamamıştık. Ama bence abi sonrakinde yani bildiğiniz üzere oyunda bir tane bug vardı. Bug'la sonradan Brainrot'ları elde edebiliyordunuz. Bence abi o şekilde radyoaktif base'de yakında yaparız. Evet gömüre bak şu anda indeksler abi neredeyse 60'a geldi. Bak 59'da kaldık. Yani güzel bir güncelleme oldu ama dediğim gibi çok küçük bir güncelleme oldu. Yani bir sonraki hafta büyük ihtimal PvP geleceği için çok daha iyi bir güncelleme gelecektir. O zaman arkadaşlar bu videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerimi merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.